Sizlere Maydanoz sahilindeyiz. Az ilerisi Ahmet Bey'i yürüyerek geldik buraya ama yani burası yani çok çok iyi diyemeyeceğim. Bir tane e, kamp alanı var. Kamp karavan alanı var. Denize sıfır. Şu anda gösterdiğim bölge. Kamp ve karavan çadır alanı diye geçiyor. Ama e, denizi taşlık. İçine bakıyorum şöyle bayağı bir taşlık var. Takıldık. Taşlık. Yürüyerek geldik. Az ilerisi Ahmet Beyli.
Su çok temiz ama.
Suyu çok temiz ama taşlık. Az ilerisi Ahmet Beyli. Şimdi yürüyerek oraya doğru gidiyoruz. Oraya da çekeceğiz. Karavanımızı oraya park ettik. Ama Maydanoz sahili diye geçiyor burası. Yani bizi çok tatmin etti mi? Açıkçası çok tatmin etmedi diyebilirim. Ee, Ahmet Beyli sahili daha güzel. Zaten karavanla girme şansınız yok gibi bir şey diyebilirim. Bir tane yol var. Tek bir yol var.
Sahile araçla inme şansı yok zaten. Yani o kenarına.
Araçla inme şansı yok aynen. Tek bir tane e, yolu var. E, diğer her tarafı parsellemişler. Sahile iniş yok.
Şu şekilde sahil tamamen sıfır şekilde herkes çitini çekmiş.
Sahili tamamen kapalı. En başta bir tane giriş var sadece. O kadar. Başka da bir yer yok. Maydanoz sahili.
Bu kadar bir yer zaten.
Burası. İleride az önce Maydanoz koyunu çekmiştik. Şimdi Maydanoz'dan yürüyerek Ahmet Beyli sahiline doğru gidiyoruz. Şöyle bir yol yapmışlar. Güzel, Maydanoz'la Ahmet Beyli sahil arasında bir yol var. Dar bölge, çok güzel bir yol yapmışlar. Manzara harika. Mükemmel manzara var. Şöyle göstereyim. Çok güzel manzarası. Maydanoz'u çok beğenmedik ama Ahmet Beyli sahili gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Kumluk. Denizde kumluk. Karşıda görüyorsunuz üç tane karavan var. Öndeki benim karavan. Arkadaki Mehmet abinin, onun arkasındaki yeni gelmiş. Bizi çıkarken yoktu. Şöyle buradan sahilden devam ediyoruz. Yazın sıkıntılıymış ama sezon dışı olduğu için şu ana kadar kimse bir şey söylemedi. Ahmet Beyli de şurada gördüğünüz gibi sahili, yeni iş bir sahili var. Şu az ileride teknelerin olduğu yer varmış. Orayı da çekeceğim birazdan. Ee, burada Şok ve A yüz bir var az ileride. Büyük bir yer ama sahili çok güzel. Çok temiz.
Bu mevsim için gayet güzel. Gelip yürüyüş yapmak için alanları var.
Evet. Aynen aynen. Aynen çok güzel. Şöyle göstermeye devam edeyim. Birazdan da e, Mehmet abi söyledi ileride. Ha şu ileride şeyler var. E, bir kamp alanı var. Çekme karavanlar var. Şimdi oraya doğru gideceğiz zaten.
Yer olarak da karşısı Pamucak Koyu ve Kuşadası'ymış tam karşıdaki alan.
Şurada şu ilerisi Pamucak Koyu. Şu tam gösterdiğim istikamet.
Şu an sisli olduğu için gözükmüyor ama Kuşadası'nın tam karşısında kalıyor.
Şimdi tam karşısı da Kuşadası.
Gece Kuşadası manzarası var.
Yani Kuşadası'nın karşısında kalıyoruz. Evet. Sahilde böyle güzel.